Çocuk gibi küsmeyeceksin herhalde.
İstesem de yapamıyorum ki. Sırf bu yüzden nefret ediyorum kendimden. Sen nasıl oldun?
İyiyim. Düne göre çok daha iyiyim, merak etme.
Süper.
İyi misin?
Sayende çok iyiyim.
Çok sevindim.
Kanat, dün gece yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın...
Sonra görüşürüz.
Ne oldu dün gece?
Yok bir şey.
Yine onu kendine çekmek için bir şeyler çevirdin değil mi? Ve yine başarısız oldun.
Aksine. Dün gece ilk defa Kanat'la ikimiz için tekrar umutlandım.
Günaydın.
Günaydın. Ee, Melisa iyi mi?
Evet evet. Şimdi girdi içeri. Gayet iyi. Dün için özür dilerim. Bir anda kalkıp gittim.
Olsun. Sen doğru olanı yaptın. Sorun yok.
Ben gerçekten bir melekle beraberim galiba. Çok sıkıldım okuldan.
Derse geç kalacağım, etütüm var.
Girmen şart mı?
E, tabii şart.
Mecburen seni bekleyeceğim o zaman.
Hayır, beklemene gerek yok. Gidebilirsin. Madem sıkılmışsın. Hem zaten benim kaç çıkacağım belli değil.
Gerçekten girmen gerekiyor mu?
Gerçekten evet. Ya birazcık bile duramam.
Tamam.
Hadi git. Hadi. <laughs> Allah'ım ya.
Ekim.
Efendim Aziz.
Çok mutlu gözüküyorsun.
Ee, yani konu ne?
Bence Kanat pek mutlu değil.
Saçma saçma konuşuyorsun yine.
Bilmediğim bir şey var ama Ekim. Abim bu hayatta her şeyi benim için yaptı. Ve öyle yapmaya da devam edecek.
Ekim, yanlış anlama, asla şikayetçi değilim. Gece gündüz her an seni görmek istiyorum ama bu son hallerin bir garip bir şey mi var?
Haklısın, oturalım şöyle. Benim aklımda bir şüphe var. Bir süredir aslında aklımda. Seninle paylaşmak istedim.
Söyle.
Aziz bana bugün bir şey dedi. Ben de sana sormak istedim.
Aziz yine ne dedi sana?
Abim beni korumak için her şeyi yapar dedi. Ben de bulmacayı çözdüm galiba. Leyla'nın kazasının ardında Azize var değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Doğru yani. Kanat, lütfen bak yalan yok diye konuştuk aramızda. Birbirimize söz verdik. Hatırladın mı bunu? Tamam, anladım kardeşin. Senin için çok önemli. Ama ortada büyük bir suç var. Ve bu cezasız mı kalmalı?
Ekim. Kardeşim suçlu değil.
Kim suçlu?
Çok üzgünüm.
Neden üzgünsün? Kanat anlatır mısın lütfen?
Engellemek istedim. İnan çok istedim. Ama çok geç öğrendim. Öğrendiğimde Ziya Hoca onları çoktan şikayet etmişti bile. Müdüre gitmiş.
Kimleri şikayet etmiş?
Melisa ile Ozan'ı. Onlar korkutmak istemişler. Geri adım atar diye düşünmüşler. Ziya Hoca'yı maskeyle arabaya bindirip onunla oyun oynamak. Zamana karşı yarıştırmak. Deli gibi hızlı kullandırmak sadece onların ikisinin fikriydi. Aziz sadece maskeyi internetten satın almış, o kadar. Eğer bir suçlu arıyorsan o benim. Sustum. SUSMAK en büyük suçtur çünkü. Ekim affet beni. Nefret etme benden.
Eve gitmem lazım benim.
Ekim ne olur anla beni. Aziz benim kardeşim. Ne olursa olsun onu korumak zorundaydım. Aşkım. Beni biraz seviyorsan bana söz ver. Ekim lütfen bana söz ver. Aziz'e zarar vermeyeceksin.
Seni ararken kendimi kaybetmekten yoruldum. Bulduğumu zannettim de kendimden ayrı düştüm. Bu garip bir veda olacak çünkü aslında
Alo, neredesin Ekim?
Geliyorum.
Çabuk ol, annen aradı. Sen telefonu açmayınca uyuyor diye yalan söylemek zorunda kaldım ama çıkmış hastaneden eve geliyormuş.
gittim her yerde benimlesin. Söylenecek söz yok.
Gidiyorum ben.
Hızlı kullandırmak sadece onların ikisinin fikriydi. Aziz sadece maskeyi internetten satın almış, o kadar.
Hoşça kal.
Aşkım,
Hoşça kal.
beni biraz seviyorsan
Hoşça kal.
bana söz ver. Ekim, lütfen bana söz ver.
Hoşça kal.
Aziz'e zarar vermeyeceksin.
Beni affet Kanat.
Ben bir kısrak gibi
Asıl sen beni affet.
dünyaya şahlanıp koşmak içimde var. Hoşça kal. Biraz su, biraz yeşillik, her yer benim evimdir. Taşırım dünyayı sırtımda, her dil benim dilimdir. Ama söylenecek söz yok. Gidiyorum ben. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp gitmek içimde var. Hoşça kal.
Ah, iki yavrum. Hayır olsun bu saatte. Kötü bir şey yok değil mi?
Yok Şükran teyze yok.
Sen de benim gibi sıcaktan uyuyamadın herhalde. Ha?
Benim Leyla ile konuşmam gerek.
Hiç gelmesin, uyuyacağım ben.
Tövbe yarabbi, ne yapıyorlar bu kızlar anlamıyorum ki. Ay şimdi içeri girsem bir türlü, girmesem bir türlü. Boş ver Şükran. Otur oturduğun yerde sen. Hadi örgünü ör hadi.
Leyla! Leyla aç şu kapıyı aç! Bak ben barışma çabası için falan gelmedim buraya. Sadece beni dinlemeni istiyorum. Gerçekleri öğrenmek için beni dinlemen gerek.
Boşuna çabalama, açmayacağım.
Ya Leyla tamam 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 peki tamam. Beni dinlemeyeceksin belli ki. O zaman sana şimdi atacağım ses kaydını dinle. Çünkü neyi neden yaptığımın hepsi orada. Olur mu? Ya, duyuyor musun beni? İçinde bana karşı en ufak bir sevgi kırıntısı kaldıysa eğer o ses kaydını dinlersin.
Ah, gidiyor musun? Sen bu gençleri anlayamazsın Şükran. Hey, hey.
Sakın Ekim. Sakın sen doğru olanı yaptın. Sakın pişman olma. Kimleri şikayet etmiş?
Melisa ile Ozan'ı. Onlar korkutmak istemişler. Geri adım atar diye düşünmüşler. Ziya Hoca'yı maskeyle arabaya bindirip onunla oyun oynamak. Zamana karşı yarıştırmak. Deli gibi hızlı kullandırmak sadece onların ikisinin fikriydi. Aziz sadece maskeyi internetten satın almış, o kadar. Eğer bir suçlu arıyorsan o benim. Sustum. SUSMAK en büyük suçtur çünkü. Ekim affet beni. Nefret etme benden.
Eve gitmem lazım benim.
Ekim ne olur anla beni. Aziz benim kardeşim. Ne olursa olsun onu korumak zorundaydım.
Dinlemiş.
Leyla,
Alo. Bu kaydın sende ne işi var? Kanat niye sana böyle bir şey anlattı?
ben, ben itiraf ettirdim.
Benim için mi yaptın?
Evet, başka ne için olacak?
Nasıl becerdin peki bunu? Ben söyleyeyim. Kandırarak. Kanat'la oynayarak. Değil mi? Vallahi bravo Ekim ya. Bravo sana. Çok iyi bir oyuncuymuşsun. Bak kaç yıllık arkadaşınım. Ben bile anlamadım bir aşk oyunu çevirdiğini.
Leyla bak şimdi bunların hiçbir önemi yok. Her şey geride kaldı, tamam mı? Bak ben yarın sabah ilk işim ses kaydını Selçuk abiye götüreceğim ve hak eden cezası neyse çekecek.
Hayır gitmiyorsun. Saçma sapan bir şey yapmayacaksın.
Leyla ne demek gitme? Ben sana gerçek suçlu bulundu diyorum. Sen beni anlamıyor musun?
Gayet iyi anlıyorum. Ama sen gerekeni yaptın. Kendinin de bir suçlu olmadığını kanıtladın bana. Ama artık benim meselem. Bundan sonrasına karışma.
Ne yapacaksın peki?
Burası bende kalsın. Sen artık hiçbir şey yapma. Yakında zaten herkes görecek ne yapacağım.
Leyla bir, bir dinle beni.
Ben ne yaptıysam adalet için yaptım. Doğru olan buydu. Aa, bırak! Ya ne yapıyorsun?
Saçlar saçlar saçlar.
Ne yapıyorsun dedim sana, bırak! Ya bırak! Ya bıraksana! Ne yapıyorsun lan? Canım acıttı da! Bırak! Ya bırak!
Duy beni, duy beni.